Arkadaşlar bunu yüzeceğim şu an.
Zengin zengin
Babam kahve yanından kartı alıyor.
Fiş alacak.
Fiş alacak.
Evet. Babası fiş almaya gitti.
Birazcık bekleyeceğim.
Evet, botlar ücretli.
Ben buna bilirim. Ben bunu bir kere yapmıştım.
Ay anneciğim. <laughs> Ömer Ege baştan suya girdi.
Ben bir kere bunu yapmıştım. Anne bak, bir dakika var ya, soldakini çevirdik mi böyle dönüyor.
Bekleyin, babam gelecek.
Evet.
Ama sağdakini çevirdik mi bak böyle.
Bota binecek ve böyle yüzecek bakalım.
Neydi? Ne yazıyordu anne burada?
Gel. Ama söyleme.
Evet, şimdi Canerefe bota biniyor.
Hayır ben söyleyeceğim.
Ömer Ege de binmek istiyor babası.
Dön arkanı.
<laughs>
Otur oraya.
Hayır biz Hamza'yla bir kere yapmıyorlar.
Ben
Ha.
Çevir bakalım. Çevir. Çevir geri.
Evet.
Öyle geri, ha öyle ileri.
İkisini aynı anda çevir. Bak ikisini aynı anda öne çevir. Çevir çevir.
Ömer Ege de binmek istiyor babası.
Sen çevirmiyorsun. Çevir. Hadi öne çevir.
İkisini çevir, evet.
Çevir çevir çevir.
Ha.
Var mı bilen oraya?
Dur atlama suya.
Biz zaten bir kere binmiştik kardeşimle. Hiçbir şey olmadı.
Evet.
Bakalım gidelim biz de şurada seyredelim Caner Efe'yi.
Gel Efe. Çevir böyle ikisini de.
Evet.
Sağdakini çevir, sağdakini. Ötekini. Evet. Ne oldu Ömer Ege?
Binmek istiyor dedim ya. <laughs> Ömer Ege de binmek istiyor.
Gel binecek mi?
Evet.
Tamam, geri çevir. Buradan gitmen lazım, buradan. Oğlum buradan gitmen lazım.
Baba nereye gideceğim?
Tamam, şimdi ikisini aynı anda çevir, düz gideceksin.
İkisini çevir, ikisini, ikisini çevir.
Evet, dümdüz gideceksin şimdi.
Evet. Ha, evet.
Evet, güle güle.
Harika, çok güzel. Tamam geç, çevir, çevir, durma. Soldakini, sağdakini çevir. Sol çevir şimdi. Çevir, ikisini çevir. Ha.
İkisini aynı anda çevir.
Böyle tut, böyle. Böyle, böyle. Hayır.
Üstten tut, üstten.
Üstten tut, çevir elini.
Ben geçeceğim ben.
Evet, geç. Çevir, çevir.
Oradan dolanacağım ben.
Evet. Gel abi, biz takip edeceğiz. Binecek mi?
İkisini de çevir anneciğim, düz gideceksin. Niye geri döndün?
Döndüm ama.
Niye döndün?
Anne ben burada kaldım.
Bence de.
Oğlum. Bak. Tut şunları. Şöyle tut. Onu böyle tut. Çevir şimdi ikisini de. Ha, bunu böyle tut. Ha. Tamam.
Evet, sonunda. Evet, aynı şekilde devam et.
Bırakma, öyle devam et. Gel.
Biz de geliyoruz.
Ya baba burada. Ya baba.
Öbürünü çevir. Evet, evet. Şimdi ikisini aynı anda çevir.
Ya bu ne biçim bir şey?
Gel mi Ömer Ege?
İkisini aynı anda çevir. Evet, harika.
Ya bu ne biçim bir şey?
Bindir Ömer Ege'yi de babası.
Baba ben geçeyim.
Nasıl, nereye binecek?
Baba, baba o, oradan bir.
Şöyle şöyle yanına oturt iki dakika. Sen böyle sürdür bence.
Sen biraz öne git, öne git.
Ya düşerim ya.
Evet.
Düşmezsin, öne git.
İkimiz birden düşerim. Ben kaç kiloyum belki kaç kilo olmaz.
İyi olur işte, ıslanmış, serinlemiş olursunuz.
Anne ıslanmak istemiyorum.
Bu üstümdeki yeni.
Aç bacaklarını.
Ya baba istemiyorum lütfen. Hayır hayır.
Otur.
Ya baba ya.
Ha.
Ya baba of.
Otur otur. Kucağına değil ha.
Ya Ömer baba ya.
Otur otur.
Otur.
Ya baba of.
O da tutacak yer arıyor.
Kucağına değil, oraya otur. Ha.
Lan.
O... Evet hadi sür.
Evet, abi kardeş.
Ya bu nasıl bir şey be?
Bot keyfi.
Ömer'e kaç kilosun be?
Harika, Ömer Ege.
Oğlum Ömer Ege kullanır ya. İleriye çevir.
Allah'ım ya Rabbim çok bol şunu alır mısın? Kim benimle basketbol oynayacak?
İyi Canım kaçmak istiyor şimdi de.
Ben durmam ya. Şunu al. Ya gitsin.
Ömer Ege kullanmak istiyor bence.
Aynen. Abisine. Abisine diyor bunu al.
<laughs> Ya var ya. Harikasınız ya.
Lan. O bunu istemiyorum al lütfen ya. Şunu al şunu al.
Bak Ömer Ege kullanıyor ya.
Ya bu nasıl bir şey ya?
Bak Ömer Ege kullanıyor gerçekten.
Anne Ömer'e alır mısın?
<laughs> Hayır, birlikte.
Tamam Ömer Ege. Yeter hadi gel. Gel abi çevirsin gel.
Bence biz bir tane de Ömer Ege'ye söyleyelim. O burada böyle vızır vızır gezer.
Atayım mı? Atayım mı?
Vızır vızır yüzer Ömer Ege burada.
Ya.
Canım çok ittirdin.
Ay, ya baba şunu al. Al.
Hayır çevir sen. Ömer Ege sen abine bırak.
Bıraktı zaten. Şu an Caner Efe'yle.
Tutun sen oraları evet. Çevir Canerefe.
Evet, harika görünüyorsunuz.
Çevir. Hadi aslan oğlum çevir.
Helal.
Pardon da alır. Abi abi. Abi.
<laughs>
Ya baba tut.
Abi al ya, abi al.
Evet, Canerefe tek olmak istiyor. Ömer Ege de tek. Bence Ömer Ege'ye bir tane alalım, o kullanıyor.
Küçük diye ben şey yapmadım onu, cesaret edemedim.
Gerçekten ya, evet.
Ömer Ege. Hadi.
Gel.
Belki ben de yiyeceğim ben de.
Başka bineceğiz başka.
Gel gel abi de inecek gel. Gel bitti bitti. Gel bitti bitti. Tamam bur burayı tut burayı.
E, keyfini alınca inmek istemiyor.
Burayı tut burayı.
Ya baba.
Hadi çevir, o seni rahatsız etmiyor. Hadi çevir.
Nasıl da diyor? Bu.
Etmez etmez.
Ya oğlum.
Abi olmak kolay değil.
Nereye?
İleri tut ha. Hadi çevir ha.
Şimdi ikisini de aynı anda çevir Canerefe. Evet, ikisini de aynı anda çevir, dümdüz git hadi bakalım. Evet, sen harika bir sürücü oldun bence. Çok iyi sürüyorsun. Ay şu an ben de onun içinde olmak istiyordum. Canerefe beni de alır mısın yanına?
O yok artık. Zaten birini aldım. Rahatsız ediyorsun.
<laughs> Yok artık diyor. Kaç. Ay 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 ay. Ay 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 çiçeklerin arasına girdiler. Ömer Ege bay bay.
Abi beş dakikasını alayım.
Getir buraya. Getir buraya.
Ömer Ege. Ömer Ege bay bay.
Geri çevir, geri geri.
Dönme dolaba bindiler.
Bu şeyden.
Tamam, çok gitme gitme.
Hayır, yamultma, yamultma kendini. İleri sür, ileri sür. Allah'ım ya Rabbim.
Çeviremiyor şu anda. Canerefe şimdi geri gel. Evet. Ah, pardon canım.
Arkadan çeker misin?
Ay kıyamam, tadına doyamadı çocuk. Gezmek istiyor tabii ki.
Bineceğim mi? Bineceğim mi? Buna buna. Bu. Bu. Binelim mi?
Kıyamam. Biraz daha büyü, biraz daha. Canerefe dümdüz git, dön. Dolaş biraz.